Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün başlıktan da anlayacağınız üzere ben konuşamadım. Başlıktan da anlayacağınız üzere gezme vlog çekiyorum. Bugün arkadaşlar sizlere bir günümü vloglayacağım, gezmedeki bir günümü. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Yolculuk vlog çekmedim. Çünkü arkadaşlar yani genellikle yani sürekli yol geldik. Şimdi dün gece otele geldik ve otelde bir gün kaldık. Bundan sonra gezmeye başlayacağız arkadaşlar. İşte mesela Trabzon'a gideceğiz. Trabzon'a giderken bir saat falan gideceğiz, duracağız, gideceğiz, duracağız. Geze geze gideceğiz yani arkadaşlar. Bundan sonra onun için çekmek istedim ama bu yolculuğu çekeceğim sizlere. Arkadaşlar şu anda ben otel odasındayım. Annemgilin odasındayım. Benim odam burası değil arkadaşlar ama buraya işte eşyalarımı falan getirdim. Aşağı ineceğiz, resepsiyona ineceğiz. Oradan da çıkacağız arkadaşlar. Kahvaltı falan yolda bir yerde yapacağız herhalde, bilmiyorum. Şimdi ben annemgilin odasındayım. Annemgil bizim odaya gitti. Biz üçümüz, abilerim ve ben bir odada kalıyoruz arkadaşlar. Annemgil ayrı odada kalıyor. Annem oraya gitti şu an onların yanına. Ben de burada işte takılarımı falan takıyordum, seçiyordum. Halhalımı seçtim arkadaşlar. Düz bir tane halhal vardı ya, onu seçtim. Şık düz bir tane halhal. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kıyafetim üstünde böyle krem bir gömlek, altında kot şort. Bilekliğimi taktım arkadaşlar. Saçımı böyle yaptım. Bir de halhalım var. Ayakkabı giyeceğim arkadaşlar. Şu anda terlik var ayağımda. Her neyse o zaman hadi videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi takıları biraz daha takı takacağım. O zaman geçelim. Arkadaşlar hani şu benim için çok değerli olan bir tane kolye vardı ya. Zaten iki tanesini getirdim. İkisi de çok değerliydi. Bir tanesi öğretmenim almıştı. Bir tanesi arkadaşım almıştı. Arkadaşımın aldığını takacağım. Bu şekilde bir kolye. Şimdi bunu takalım. Evet arkadaşlar taktım bu şekilde. Harika oldu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar eşyalarım falan yatağın üstünde. Onları toplayacağım. Sonra annemgilin yanına geçelim. Şimdi arkadaşlar ben eşyalarımı topladım zaten. Eşya dediğimde iki tane çantaydı arkadaşlar. Bir tanesi de yolculuk çantam içinde işte tabletim arabada kalmış bu gece. İçinde işte tarağım var, makyaj çantam var, takılarım var. O tür şeyler bunun içinde. Cüzdanım falan da bunun içinde. Burada da altındakinde de arkadaşlar böyle kıyafetlerim var. Bunlar vardı. Şapkam falan da diğer bizim odada arkadaşlar. Onları da alacağım. O zaman şimdi şeye geçelim. Annem yine. Evet arkadaşlar şimdi biz kahvaltı yapmak için Giresun Kalesi diye bir yere geldik. Hatta şu an kaleye çıktık. Arkada da deniz çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar oraya geldik ve kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltı yaptıktan sonra görüşürüz.
Şöyle bir etrafı gösterelim. Giresun Kalesi.
Ama kale sanki biraz eski gibi ya.
İşte şurada oturma yerleri falan var. Evet.
Deniz aşırı güzel. Arkadaşlar şimdi ben arabadayım. Arkadaşlar biz bayağıdan beri yol gidiyoruz, yani Trabzon'a az bir şey kaldı. Araba arkadaşlar, şimdi arabaya yaptırıyoruz. Bir sıkıntı çıktı galiba. Burada arkadaşlar Trabzon'a geçeceğiz. Az bir şey kaldı dediğim gibi, bir işte 30 kilometreden fazla mıdır bilmiyorum ne kadar kaldı ama az kaldı arkadaşlar. O zaman Trabzon'da görüşürüz. Arkadaşlar şu anda muhteşem bir yere geldik. Burayı size tanıtacağım ama öncelikle neresi olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar burası Trabzon'da uçak restoran. Şimdi size burayı tanıtacağım. Şöyle. Arkadaşlar burası bu pilotların olduğu yer. Bakın burada pilot ve pilotun... Ha?
Kokpit.
Kokpit. Her neyse arkadaşlar söyleyemiyorum. Ondan sonra arkadaşlar burası giriş ve burası bakın yemek salonu bu şekilde. Şöyle bayağı uzun. Şimdi her yere gideceğiz.
Pencereden göster, pencereden.
Evet, pencereden. Ay buradan göstermeyeyim arkadaşlar.
Dışarıyı da gösterdi.
Evet. Bakın burada pencereler falan var. Aa, nerede? Evet bakın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın. Burada neresi var? Burayı personel harici girmek yasaktır diyor. Oraya gitmeyeceğim. Ve bu şekilde. Arkadaşlar şimdi iniyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın burada böyle oturma yerleri var. Bir de kapalı arkadaşlar oturma yerleri. Bu şekilde de uçak arkadaşlar. Bunun içi restoran. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ve uçak gerçekten o kadar güzel görünüyor ki içi de çok güzel. Ve böyle. Arkadaşlar şimdi biz size bir bilgilendirme yapayım. Trabzon'a gittik arkadaşlar. Trabzon'da bir yemek yedik. Döndük. Buradan şeye gideceğiz. Böyle Uzungöl diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada kalacağız. Sabah da Rize'ye gideceğiz. O zaman Uzungöl'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dün bu otele geldikten sonra arkadaşlar bitti yani. Ben de kapanışı sabah yapmak istedim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.